Herkese merhaba arkadaşlar, G T A beş modlarının yeni bölümüyle daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Bugünkü videomuzda Squid Game korkunç maskeli adamlarla korku karakterlerini kaçırmaya kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir önceki videomuzda Hello Neighbor Wilson'ın o gökdelendeki evine gitmiştik ve e, Wilson'ı kaçırmıştık. Hatta dur bakayım, evdeler değil mi onlar? Bir de Ice Cream Rod'u kaçırmıştık arkadaşlar, o zaten buradaydı. Lan buradasınız değil mi bakayım? Aa, işte böyle yatarsınız Rod ve Wilson. Sakın buradan kaçamazsınız. Sakın debelenmeyin, tamam mı? Sakın debelenmeyin. Bugün ise iki tane farklı yeni korku karakteri kaçıracağız. Bunlardan bir tanesi Baldi, bir diğeri de arkadaşlar korkunç büyük anne Granny olacak. Bakalım başarılı olabilecek miyiz, çok merak ediyorum. Eğer de çok devamlı gelmek istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı, kesinlikle abone olmayı unutmayın. Şu arabaya bir binelim bakalım. Atlayın bakalım, herkes binsin. Öncelikle arkadaşlar Granny tam tamına şuradaki evde yaşamaya başlamış ve Baldi de onun yakınlarındaki Mahmut abinin benzin istasyonunu ele geçirmiş. Kel Baldi seni. Seni keltoş Baldi, kel Baldi. Sen kimsin, onu ele geçiriyorsun? Hey e, sen sen yürüyerek gel, tamam mı? Sen yürüyerek gel. Ben şurada azıcık ilerliyorum. Hatta şurada birazcık spor mu yapsam ya? Valla zaten spor yapan insanlar yok. Şunları birazcık dövmek istiyorum. Gelin bakalım bir birilerine satışalım arkadaşlar yani. Böyle sataşmadan olur mu? Aha, şuradaki adamı fena döveriz bu arada. Fena döveriz. Bir elimizi ısındıralım. Bir elimizi ısındıralım. Gel bakalım buraya. Herkes gelsin, herkes gelsin. Lan şşt. Bana bak, kalk lan ayağa. Kalk lan ayağa. Aa, kadınmış bu. Ablacım kalkar mısın ayağa? Sen kim artist yaptığını sanıyorsun? Ha, bak burada beş kişiyiz ha. beş kişiyiz ha. Silahlarımızı bıraktık. Silahsız seni mahvederiz. Silahları bırakmasam daha kötü olurdu. He? Şöyle bir tane yumruğumu yersin. Ya işi yumruğumu e, arkadaşım sana vurdum fena. Tamam, bayağı ısındığımızı düşünüyorum. Bayağı ısındığımızı düşünüyorum. Hatta yoruldum ya. Vallahi yoruldum. Şurada birazcık oturayım. Şurada birazcık oturayım. Önce Granny'yi mi kaçırsam, Baldi'yi mi kaçırsam? Hatta önce Granny'den başlayalım arkadaşlar. Şöyle düşünmekteyim. Hmm, düşünüyorum. Granny'yi kaçıralım. Evet, Granny'yi kaçıralım. Granny bizim e, sonradan gelip ağzımızı burnumuzu kırabilir. Şöyle. Herkes binsin arabaya tekrardan. Bin bakalım. Bin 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 bin. Herkes atlasın, herkes atlasın. Binsenize lan. Evet tamam oğlum, sen bu sefer sonda kalan vallahi yürek gelir. Adama çarptım yanlışla. Adama çarptım, lanet olsun adamım. Aa, bizim pick-up'ımız vardı. Pick-up yok arkadaşlar. Ben o kaçırdığım kişileri nereye koyacağım sonra? Allah Allah, pick-up'ı unuttuk. Bak işte başka araba çaldık orada. Selamun aleyküm. Şu anda arabayı buraya bırakıyorum. Bu arabayı isteyen alabilir ha. Oğlum herkes neden kaçıyor ya? Herkes neden kaçıyor bilmiyorum ki. Allah Allah. Şu Granny'nin olduğu eve doğru giriyoruz şimdi. Bakalım bu evde neler olacak. Granny neredesin? Gel bakalım Granny. Bakayım. Aha, Granny orada duruyor, birini mahvet. Lan sen ne ara girdin oraya?
Sen ne ara buraya girdin evlat? Ee, sekiz numara. Sen neden buradasın? Ee, bana bak bakayım. Senin ağzını burnunu kırarım ha. Aramızda bir tane hain çıkabilir. Aramızdan bir tane hain çıkabilir. Bak çok şu, şu anda çok korktum. Lan bana bak. Lan çıksana önümden. Bak önümde durup duruyor. Granny seni kaçırmaya geldik. Ha, hazır mısın? Ha, oğlum ben daha demeden sen neden saldırıyorsun ya? Sen neden saldırıyorsun? Neyse döv bakalım. Döv. Kafasına patlat onu. Gel bir tane sana bir vurmak istiyorum. Gel bakayım. Lan bana bak. Bana bak. Granny bak burada iki kişiyiz. Diğerleri siz ne yapıyorsunuz orada ya? Allah Allah. Senin kafanı kıracağım şimdi ha. Al bakayım sen şunu. Al bakayım onu da. Bunu da al. Seni kaçırmamız lazım Granny. Seni kaçırmazsak olmaz. Al bakayım. Tekmemi yersin. Tekmemi yersin. Kalk kalk. Al bunu da. İşte bu kadar adamım. İşte bu kadar. Kafasına patlat şu Granny'nin. Oğlum bir şey olmuyor bu Granny'ye, bir şey olmuyor. Granny neden bir şey olmuyor lan sana? Dur bunu Granny'ye arkadaşlar ben sopa. Dur yanımda sopa getir. Ama pa paralara bakın. Gel bakayım, dokuz yüz bin dolar çalmıştık en son var ya, o dokuz yüz bin dolarla yeni yerler yapacağız ve senin ağzını burnunu kırarım. Döv şunu, döv şunu sekiz numara. Aferin sana oğlum. Aferin sana. Şunu da dur bir dakika, iyice patlatıyorum şimdi ona. İşi bitti mi? Yok bitmedi. Sopayla dövelim onu. Sopayla dövelim. İşi bitti. İşi bitti. Granny işini bitirdik. Granny işi bitti şu anda. Şimdi tamam oğlum vurma artık, yeter. Yeter lan, işi bitti. İşi bitti. Şimdi Granny'yi bir kaldıralım. Granny kalk bakalım. Seni ben bir bağlayayım. Seni bir ben bir bağlayayım. Bağla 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 bağla. Bir sıkıntı olma sen. Al bakayım bunu. Hemen bu evden çıkalım. Bu evden çıkalım. Bunu direkt arkadaşlar ee, Wilson'ın eski evine götüreceğim. Direkt eski evine götüreceğim. Bir dakika çıkar mısınız? Önümden çıkın. Şu arabaya binelim. Şu arabaya binelim. Herkes binsin. Herkes binsin. Bir dakika bu arabayı e, bu bunu buraya bindiremeyeceğiz. O zaman koşarak. Haydi bakalım. Allah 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 Allah. Pick-up'ı oradan da pick-up'ı alalım. Pick-up aldıktan sonra da Baldi'yi kaçırmaya gideriz arkadaşlar. Şu an bunu o arabaya koyamıyorum. O yüzden birazcık sıkıntılar var. O zaman biz de ne yaparız? Koşa koşa Wilson'ın evine gider ve bunu oraya bırakırız. Arkadaşlar koşun. Aramızda bir tane hain olduğunu düşünüyorum. Bak sanki bir tanesi hep kaçıyor gibi. Bak bir tanesi hiç sataşmıyor arkadaşlar. Hiç gelip de vurmadı Granny'yi, fark ettiniz mi? Gerçi diğerleri dışarıda kaldı ama bir tanesi gene yoktu ortalıkta. Biz kaç kişiyiz? bir, iki, üç. Evet bir tanesi yoktu. Bir tanesi yoktu. Bunlardan bir tanesi kesin katil ha. Kesin beni e, indirmenin yollarını arıyorlar. Onların işini bitireceğim. Onların işini bitireceğim. Az kaldı. Az kaldı. Evi görüyorum. Evi görüyorum. Granny'nin ve e, Baldi'nin bunların arasına katılması çok güzel olacak. Bundan sonra da arkadaşlar hangi korku karakterini kaçırmamı istiyorsanız kesinlikle yorumlara yazmayı unutmayın. Evet şu anda eve geldik. Pick-up'ımız orada duruyor. Pick-up'ımız orada duruyor. Şimdi şuradan ben bir geçeyim. Granny'yi eve diğerlerinin yanına bırakacağım. Bırakıyorum buraya. Evet. Rod'un ve Wilson'ın yanında dur bakalım. Dur lan orada.
Bak bana hala sen kimsin? Al bakayım sen şunu. Yat burada. Kafanı kırmayayım ha. Böyle iyice mahvederim. Tamam tamam, işini bitirdim arkadaşlar. Onu yaraladım ki hiçbir şekilde kaçamaz. Hiçbir şekilde kaçamaz. Sıra geldi Baldi'ye. Baldi Baldi gel bakalım. Arkadaşlar herkes binsin. Sıradaki görevimiz Baldi'yi kaçırmak. <laughs> Granny tamam. Wilson tamam. Rod tamam. Baldi tamam. Bundan sonra da bir sürü daha karakterimiz falan var arkadaşlar. Daha Slenderman falan var. Bin bakalım. Bin bakalım tamam. Oğlum binmedin mi sen ya? Niye binmiyorsun? Deli manyak ya. Binsin evlat. Bin bakalım. Tamam, bir kişilik daha yerimiz varmış. Aa, bir tane. Bir önceki videomuzda biz altı kişi değil miydik ya? Bir tanesi kaçmış. Bir tanesi kaçmış gitmiş manyak. Allah Allah. Vallahi çok kötü şeyler olmuş. Şuradan bir daha hemen Baldi'nin olduğu benzinliğe doğru ilerleyelim. Baldi'nin benzinliğine doğru ilerleyelim. Baldi geliyorum evlat. İşim bitecek. Sakin olmam lazım. Sakin olmam lazım. Dikkat dikkat. Şu aradan geçerim. Aradan geçerim. Geçtim. İnşallah orada başımıza bir iş gelmez. Mahmut abinin de galiba arası. Mahmut abinin e, mekanında artık Baldi ele geçirmiş he. Vallahi Mahmut abi üzüldüm bak şimdi. Mahmutcuğum geldim canım. Mahmut abiye bir şey yapmayacağım ama merak etmeyin. Tamam, benzin istasyonu burası şu anda. Bakalım Mahmut Bey burada devam ediyor. Allah, benzin istasyonu patlatacağım. Oğlum yavaş gitsene ya. Yavaş gitsene ya. Tamam. Herkes insin, herkes insin. Maskeli adamlar geri döndü. Silahımı çıkartıyorum. Diğerlerine silah vermedim. Ya çıkart paraları. Allah, yanlışla Mahmut abiye <laughs> vurdum. Yanlışla Mahmut abiye vurdum. Mahmut Bey iyi misiniz? Neyse, hazır gelmişken paraları çalalım ya. Hazır gelmişken paraları çal çal çal. Götür paraları. Götür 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 götür. Oh, çok güzel oldu be. Çık lan önümden. Çıksana önümden oğlum. Lan çıksana bak. Bak sen beni çok sinir ediyorsun ha. Mahmutcuğum. Burada Baldi falan göremiyorum ben. Baldi nerede? Baldi arka odada mı acaba? Baldi? Aha, Baldi de burada. Baldi, Baldi, Baldi. Kafanı kıracağım ki aa, öyle yumruğumu yersin. Bayıldın mı lan? He? İşini bitirdim. Baldi'nin işini bitirdim. Aha, işi bitmemiş. Lan, lan. Şunu bir bağlayayım, bağla. Bağlıyorum, bağlıyorum. Tamam, bağlıyorum. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Baldi burada şu andaki takvime bakıyordu galiba. Hazır gelmişken arkadaşlar Baldi'nin kasasını da patlatalım bir. İlk şifremiz neymiş bakalım. İlk şifremiz neymiş? Aha, ilk şifreyi çözdüm. Ee, yanlış da çözdüm ama olsun, ikinciyi de çözdüm. Hop. Allah belanı ya. altmışlarda bir şeydi, tamam. Bu da kırklarda bir şey olması lazım. Ee, ne olabilir, ne olabilir? Tamam. Ee, sonuncusu da gene otuz, otuz altı. Ne, nasıl ya? Nasıl çözemedim Baldi? Nasıl şifre koydum buna lan? Baldi. E, tamam bak bu tamam, bu kırklarda bir şey. Bu kırklar, yavaş gidiyorum. Yavaş gidiyorum. Gidem gidiyorum ama bak işte oğlum.
Aa, onlarda bir şeymiş. Onlarda bir şeymiş. Baldi fena şifre koymuşsun. Helal lan sana. Bak ya. Sinir oldum buna. Ben bu kasayı patlatmadan buradan gitmem. Gitmem. Tamam. Şimdi yavaş yavaş gidiyorum. Yavaş. Gayet sakinim. Güzel. Şimdi diğer tarafı da kaçtaydı? Tamam. Patlattım. Baldi'nin kasayı patlattık. Baldi'nin kasayı patlattık. Baldi benden kaçabileceğini sanıyor musun? He, lanet olası, gel bakalım. Gel bakalım. Arkadan kafasına bir tane patlattık. Mahmut abi de fena oldu ya. Mahmutçum kötü oldu ya. Neyse şunu da şuraya bir atalım. Şuradan yukarıya çık. Bırakalım Baldi'yi. Dur bakalım Baldi orada. Herkes bilsin. Herkes bilsin. En kolayı da Baldi oldu. Granny nasıl saldırdı bize, gördünüz mü? Vallahi Granny'den korkulur. Vallahi Granny'den korkulur. Atla bakalım numara sekiz. Numara sekiz. Senden çok şüpheleniyorum. Senden çok şüpheleniyorum numara sekiz. Tamam, şuradan bir daha dönmem lazım. Dön artık lanet olası. Dönemedim ya. Buradan dön. Tamam. Döndük döndük. Güzel. Şuradan ilerlesek işimiz basit olur. Dön bakalım. sıfır nokta altmış milim selam var arkadaşlar. Zaten e, bütün her şeyi hallettik. Granny tamam. Baldi tamam. Wilson tamam. Rod tamam. Bir sonraki videomuzda ne olsun yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi gidelim evimize de e, bunu da bırakalım. Diğerlerinin yanında dursun. Diğerlerinin yanında dursun. Maskeli adamlar geri döndü arkadaşlar. Merak etmeyin. <laughs> Squid Game. Oğlum araba da gitmiyor ha. Çok ağırlaştı Baldi'yi koyunca. Ba- <laughs> Baldi'ye baksanıza nasıl duruyor. Baldi fena duruyorsun he dostum. Adamımsın ben. Tamam. Ya ablacım çık önümden işte. Çık önümden, niye duruyorsun ki? Bu videomuzun burada sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğenmişsiniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ekranda çıkan diğer tıklayıp sonra çok güzel videolar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.